Cenab-ı Hakk'ın bu terakkiyatı beşeriye, beşerini ilerlerken bu medeni insanlar bu bir şeyler keşfetti buldular ya. Bunlar işte ızdırar lisanıyla ya Rab biz olacağız, İstanbul 17 milyon olacak. Biz hemen evimizin yanında iş bulamayacağız. Biz bulacağız 40 kilometre ötede bir iş. Bu işe gidene kadar akşam olacak ya Rabbi. Yani biz ızdırar lisanıyla bu beşeriyet dua etti. Al sana ey kulum araba, al sana tren, al sana ray, al sana video. Gelemeyenler de oradan seyretsin. Ya yani bu terakkiyat diyor Cenab-ı Hak o beşerdeki ızdırari, o mustar kaldığı o zaruret halini gördü. Onların duasını kabul etti. Onlara bu keşfiyatları nasip etti. Ve keşfiyatları bir nevi dua neticesindedir. Yani Edison ne yapıyor? Bu ampulü bulmak için rivayette var ki tam 1000 defa denemiş. Allah ona vermesin de kime versin ya? Biz uyuyoruz. Izdırar lisanıyla adam saç, baş, tıraş, mıraş unutmuş. Eyvallah, hak getire. Ekser o filozofların saçı başı adam öyle odaklanıyor ki hiçbir tane saçı taranmış filozof gösteremezsiniz. Perişan bir vaziyette arıyor, arıyor, arıyor. Ne yapıyor? Sonunda bulmuş 1000 tane. Ama bu hanımları razı etmek mümkün değil ha. Razı edene de aşk olsun. Hanımı demiş ki ona, buldun ama sen 9999 defa başarısız oldun. Hele dediği lafa bak. Demiş ki evet ben ampule gitmeyen 999 yol biliyorum demiş. Maşallah. Yani sıfırdan ampulü icat etmeye başlayacak birisi 999 yoldan giderse yanılacağını ben biliyorum. Doğru yolu biliyorum. Hatta Sokrates'in çok huysuz bir hanımı varmış. Değerli ağabeylerim, madem hanım bahsi açıldı. Öyle huysuz ki bu Sokrates de biliyorsunuz peygamber olma ihtimali var. 40. hocama demişler, hocam bu nasıl olur? Demiş olabilirin için karnı çok geniştir, içinde olmayabiliri de ihtiva ediyor. Yani Sokrates'in çok ahlaklı bir adam. Zaten onu ondan dolayı zehirlediler.
Talebelerine evinin önünde sürekli ders veriyor. Ders verince evde tabi hanım müsaade etmiyor evde ders vermeye. Evin önünde ders verince hanım bağırıyor, Sokrat gel buraya. O da tabi dersi bölmemek için hanım birkaç defa çağırınca bağırıyor, çağırıyor, dinlemiyor. Bu sefer hanım leğeni su doldurduğu gibi pencereden aşağı Sokrat'ın başına şey yapıyor, deviriyor. Sokrat böyle dönmüş, demiş bu kadar gürlemeden sonra bir yağmur bekliyordum. Gençler evlenin. Gençler evlenin. Hanımız iyi çıkarsa mesut olursunuz. Kötü çıkarsa filozof olursunuz. Bu da onun sözü. Evet. Arkadaşlar. Şimdi fıtrat lisanıyla, istidat ve ihtiyacı ızdırar lisanıyla öyle dua ediyor ki bu Edison ne yapıyor? Allah ona ampulü verdi.